Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlere tek sağlık anlayışından bahsetmek istiyorum. Bu konunun tam da bugünlerde vurgulanması ayrı bir önem taşıyor. Birincisi, Sağlık Bakanımızın yeni değişmiş olması ve bundan sonra sürdürülecek sağlık hizmet sunumunun tek sağlık anlayışı ile sürdürülmesinin önemi. İkincisi ise önümüzdeki günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek olan ve sahipsiz sokak hayvanlarının geleceğini belirleyecek yasa teklifi. Tek sağlık anlayışı basit bir anlatımla insan, hayvan ve çevre sağlığının entegrasyonunu sağlayan, birbirleri arasındaki dengeyi kuran, birçok disiplinin uyumlu çalışmasını sağlayan anlayıştır. Böylelikle yerel, ulusal ve küresel sağlık tehditlerine karşı hazırlıklı olmayı, korunmayı ve hızlı yanıt verebilmeyi sağlar. Tek sağlık, halk sağlığı, veteriner hekimlik uygulamaları ve çevre sağlığı konularıyla birlikte yürür. Gıda ve su güvenliği, hava kirliliği, beslenme, antibiyotiklere direnç kazanan mikroorganizmaların neden olduğu yeni enfeksiyonlar ve zoonozlar, yani hayvandan insana geçen tıpkı kuduz gibi enfeksiyonların kontrolü tek sağlık yaklaşımının ilgili konularıdır. Bu nedenledir ki Dünya Sağlık Örgütü, Gıda ve Tarım Örgütü, Çevre Programı ve Dünya Hayvan Sağlığı Örgütü ile tek sağlık dörtlüsü olarak çalışmaktadır. Bu çalışma disiplini aynı zamanda insan aktivitesinin yaban hayat üzerine etkileri, tarım, kentleşme ve altyapı sorunları, uluslararası seyahat ve ticaret, biyoçeşitliliğin giderek kaybı ve iklim değişikliği, doğal kaynakların tükenmesi ve sonuçta yine ortaya çıkabilecek zoonozlarla yakından ilgilidir. Unutulmamalı ki toplum kaynaklı enfeksiyonların yüzde altmışını zoonotik enfeksiyonlar oluşturmaktadır. Tek sağlık, insan, hayvan ve çevre üçlüsünü birlikte değerlendirirken yaban hayatı ve çevreyi korumayı ve koruma tedaviden önemlidir prensibini benimser. Tekrar başa dönecek olursak, tam da Sağlık Bakanımızın değiştiği bugünlerde son yirmi yıldır zayıflatılan koruyucu hekimlik uygulamalarının, kamucu zihniyetten koparılan birinci basamak sağlık hizmetlerinin, güvencesiz çalıştırılan sağlık çalışanlarının, kirasını çıkarmaya çalışan, haksız vergi uygulamalarına maruz kalan aile hekimlerinin çalışma prensiplerinin çevre sağlığı uygulamaları ile entegre olabilecek altyapıda yeniden ele alınmasını ve bunu tek sağlık anlayışıyla yapmasını bekliyoruz. Toplumun hasta ve hastalık yükünü artıran yoksulluk ve buna bağlı beslenme bozuklukları, çevre kirliliği, rasyonel tarımdan kopma, aşı tereddüdü ve reddi, düşük sağlık okuryazarlığı gibi çok sayıda sorunla mücadele etmesini bekliyoruz. Kışkırtılmış sağlık talebi yerine kontrollü, eşit, ulaşılabilir, bölgesel farklılıkları taşımayan ve insan onuruna yaraşan bilinçli bir sağlık trafiği bekliyoruz. Sağlık hizmetleri çalışanı olarak bile geçmeyen veteriner hekimlerin sisteme entegrasyonunu bekliyoruz. Güvenli tarım, güvenli hayvancılık ve buna bağlı olarak güvenli gıdanın ve aşı teknolojisinin baş aktörleri olan veteriner hekimlerin haklarının verilmesini ve biyoteknolojik yatırımların teşvikini bekliyoruz. Tek sağlık anlayışı ve sahipsiz hayvanlara gelecek olursak, önümüzdeki günlerde meclise sunulacak olan bu yasa teklifi, içinde barındırdığı çok sayıda hayvan hakları ihlali, uyutma gibi asla kabul etmeyeceğimiz uygulamalar kadar yaklaşım hatası da taşımaktadır. Veteriner Hizmetleri ve Hayvanları Koruma Kanunu Meclis Başkanlığınca Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu'nun görev tanımında yer almıştır. iki bin yirmi bir yılında sunulan teklifte Çevre, Adalet ve İçişleri Komisyonu olarak üç tali komisyon olarak e, belirlenmiş olmasına rağmen Sağlık Komisyonu bu konuda tali komisyon olarak bile belirlenmemiştir. Oysa sokak hayvanları ile ilgili alınacak her türlü kararda tek sağlık bakışı şarttır. Bu nedenle bu yasa teklifinin tercihen esas komisyon ama en azından tali olarak Sağlık Komisyonu'na getirilmesinin önemini bir kez daha vurgulamak isterim. Tek sağlık anlayışının başlatılması açısından büyük bir aşama olacak bu uygulamayı görüşebilmek için Sağlık Komisyonu'nu toplantıya çağırmamıza rağmen bugün gelen cevabi yazıda tekliflerin hangi esas ve tali komisyonda konuşulabileceği yetkisinin ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nda olduğu tarafımıza bildirilmiştir. Unutulmamalı ki bu konunun insan, hayvan ve çevre üçlemesindeki tek sağlık yaklaşımı ile ve yaşatmak üzerine kurulu sağlıkçı bakışı ile çözümü elzemdir. Teşekkür ediyorum.